Herkese merhaba arkadaşlar, Kral Oyuncu kanalıma hoş geldiniz. Ben Recep Eren. Bugün sizlerle online kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün günlerden çarşamba. Evet, bugün günlerden çarşamba. Arkadaşlar her çarşamba böyle değişik değişik oyunlar gelecek. Ama seri yok. Seri sadece Modern Combat ve Minecraft olacak. İlerleyen zamanlarda başka oyunlara bakarız yani.
Altına sezon oyna falan diyor, sezon oyna.
Arkadaşlar yenilirsem kusura bakmayın. Büyük kale, e, klon kaleci
ve
görünmezlik.
Devam et.
Arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar yenilirsem hiç kusura bakmayın. Çok çok özür dilerim. Yeniliyorum. Yenilirsem çok çok özür dilerim. Orada beklemeseydim.
Arkadaşlar o ateş alev mi aldı, ne yaptı orada? Ben hiçbir fikrim yok açıkçası.
Eyvah arkadaşlar, şuradaki özelliklere bakıyordum ha.
Kusura bakmayın artık. Bir tane gol bile atamadık ya. Bu ne? Hayır. Artık görünmezliğe geçme zamanı. Artık görünmezlik. Ana ya! Hiçbir şey yapmadım. Adam hemen. Hop.
Arkadaşlar buradaki şeye güvenmiştim. Arkadaşlar bir maç daha yapacağım. Onda bari güzel oynamaya çalışacağım.
Arkadaşlar amatör değildim ama Kabul etmiyorum abicim. Oynamıyorum. Mobilde duvarından kaçtı. Tamam. Ben de zaten oynamayacaktım. Arkadaşlar böylelikle o üç sıfır yendim diyor. İyi, hoş. Güzel.
Oo, iOS'tan.
iOS'tan herhalde bakalım. Eee
Arkadaşlar of.
Ya arkadaşlar büyük kafa oynayamıyorum. Bu ne ya? Oh, bir tane var. Ananı. Of arkadaşlar. Oh! Büyük gol. Arkadaşlar yenildim ya. Of, of. Oh, bir tane attık, altı dört. Son ucu ucuna bak. Ucu ucuna beyler.
O adam ne yapıyor lan?
Bırak artık, bırak. Aha, adam on adam süre verdi. Hadi artık bu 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 bal bir daha bu şans bir daha gelmez adama. Of, ne güzel gol girecekti.
Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Bitirelim. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone, aşağıdaki abone butonuna tıklayın. Farklı
Arkadaşlar karıştırdım, kusura bakmayın.
Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.